Kurban satıyorum. Telefonum bu tosunumuzun altında düştü. Ayağınla bastı, mahvetti telefonumu. Görüyorsunuz e, bayramüstü. Hayvanlarımız büyük. sekiz yüz sekiz yüz elli kiloluk hayvan. Telefonum mahvoldu. Paramparça oldu. Bunda bütün telefonlarım bunda. Mahvolur bunda. Müşterilerim, arkadaşlarım, çevrem, bütün iş çevrem, her şeyim buna bağlı. Hayatım buna bağlı. Bunu sizden yapmanızı rica ediyorum. Şüpheliyim ama inşallah yaparsınız. Metninizi duydum. Yaparsanız teşekkür ederim.
Dedi ve on altı Pro'sunu Rize'den acil kargo ile Feza Teknik'e gönderdi. Cihazı elime aldığımda sekiz yüz elli kilonun altında nasıl bir eziyete maruz kaldığını rahatlıkla hissedebiliyorum. Ama şu cihazı bir temizleyeydin iyi olurdu be Osman amca. İçindeki tüm bilgilerin önemi ve aciliyeti nedeniyle öncelikle anakartı inceledik. En küçük bir hasar dahi tespit edemedik. Bu güzel haber. Ekranın kimlik bilgilerini içeren ve dokunmatik işlevini sağlayan çip kırılmış. Arka kamera sağlam durumda ancak lens çerçevesi darbeye bağlı olarak çizilmiş. Şimdi arka kamerayı değiştirmeden özel boya ve ekipman kullanarak boyama işlemi gerçekleştireceğiz. Peki neden kamerayı değiştirip yedi bin T L alarak işi hızlıca çözmek yerine müşteriden iki bin T L alarak boyama işlemi yapıyoruz? Bu seçenekleri sunmamızın sebebi hem tamir prensiplerimize hem de ticari ahlakımıza uygun olmayan bir yaklaşımı benimsemiyor oluşumuzdur. Her ne kadar değiştirmek bazen daha temiz bir çözüm gibi görünebilse de eğer başarılı bir sonuç elde ediliyorsa buna gerek kalmadığını düşünüyor ve uyguluyoruz. Cihazın arka kamera onarımı, orijinal ekran, kasa ve batarya değişimi dahil olmak üzere toplam maliyet K D V dahil otuz yedi bin dört yüz altmış T L olarak belirlendi. Osman amcaya bizlere karşı sergilediği sıcak ve samimi tavrı için teşekkür ediyoruz. Yaşadığı kaza anını tekrar canlandırarak video şeklinde bizlerle paylaşma inceliğini gösterdiği için kendisine minnettarız. Yeni cihazın hayırlı olmasını diler, bol kazançlı satışlar temenni ederiz.